Merhaba, ben Buket Dinsever. Tabu'ya hoş geldin. Tabularını yıkmaya hazır mısın? Bugün sizlerle nazarı konuşmak istiyorum. Bizim kültürümüzde de çok yeri var gerçekten. Nazar. Şimdi baktığımızda sadece bizim kültürümüzde değil, eski kadim devletlere de baktığımızda Sümerlerden Mısır'a kadar bir nazar inancının olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin birlikte benim düşünce yapımla, benim düşünce açımdan nazar nedir, ne değildir? Şimdi öncelikle bu nazar konusunu ikiye ayırmak istiyorum. İki bölümde incelemek istiyorum. Birincisi nazar, evet, nedir? Olumsuz duyguların, negatif düşüncelerin gözden çıkarak karşı tarafa ulaşması ve enerjisini düşünerek, düşürerek olumsuz etkilemesi karşı tarafa. Yani kem göz olarak da geçiyor. Yogik kültürde de nazarın yeri var mı derseniz, evet, drishti, odaklanma anlamına geliyor yogik kültürde. Ve odaklanarak gözle o kişiyi enerjisini düşürerek zarar verebilme inancı yogik kültürde var. Şimdi nazarı bu açıdan bir e, ele almak istiyorum. Evet, olumsuz bir düşüncenin duygulu gözlerden yansıyarak o enerjiyle zarar vermesi boyutunda biz neler yapabiliriz? Yine yogik kültür çok güzel. Bununla ilgili nefes çalışmaları. Benim sayfamda da var aurayı güçlendirmekle ilgili. Onu da uygulayabilirsiniz. Kendimizi koruma altına almak aslında. Var böyle bir enerji ve bizim enerji düşürebilir. Ama biz ne yapabiliriz? Bir, kendimizi koruyabiliriz. Nefes çalışmalarıyla doğru nefes alarak kendi titreşimimizi yükselttiğimizde düşük frekanslı bir şey bize zarar zaten veremez. Bu birinci boyutu. İkinci boyutu, imgeler yaparak imgeyle kendimizi koruma altına alabiliriz. Her sabah uyandığımızdaki ben bunu çok yaparım. İster kök çakradan başlayın, kuyruk sokumundan, isterseniz ayaklardan. Bir fermuarla kendinizde bütün olumsuz duygulara, düşüncelere karşı kapattığınızı ve korunduğunuzu imgeleyebilirsiniz. İmgeler gerçekten yaşamımızı çok etkiliyor, güçlüdür. Çekim yasasında da sık sık zaten imgelerden yararlanılır. Dolayısıyla bu fermuar kapatma olabilir her gün. İkinci olarak ne yapabiliriz koruma anlamında? Yine imgeyle ilgili olarak bir ayna düşünebiliriz. Çevremizde yine uyandığım, gözlerimi kapattığım, çevremde bir ayna kaplı bir balonun içinde olduğunu düşünüyorum. Ve negatif duygular, düşünceler bana geliyor ve aynada yansıyıp geri dönüyor. Yansıyıp geri dönüyor. Kendimi bu ayna, dışı ayna kaplı balonun içinde koruma altına alıyorum.
Hiçbir negatif düşünce, söz, akit, büyü beni olumsuz etkileyemez. Bana çarpan geri döner. Güvendeyim gibi bir imgeyle bir dakikanızı alır sabahları. Güne bu şekilde başlayabilirsiniz. Yine kendinize yine imgeleyerek koruma altına alabiliyoruz. Onun dışında koruma altına aldık. Peki varsa bize işlenmiş bir nazar, bir düşük enerji varsa, arınma anlamında bir kötü enerji varsa ne yapabiliriz? Onu konuşalım. Şimdi Ayurveda'da yine yoga eğitmeni olduğum için zaten yogik kültürle anlatacağım. Doğada ne varsa zaten biliyorsunuz, insanda da o var. İnsan makrokosmosun bir mikrokozmosu. Ayurveda'ya göre evren beş elementten oluşuyor ve insanda da bu beş element var. Ne onlar? Toprak, hava, ateş, su ve boşluk. Dolayısıyla yine bunlardan yararlanarak bir arınma sağlayabileceğimizi söylüyor yogik kültür. Diyor ki toprağa basarak, topraklayarak negatif enerji atabilirsin. Yine su, arınarak su altında o enerjinin gitmesini sağlayabilirsin. Su gerçekten çok güzel bir temizleyici bu arada arkadaşlar. Yani sadece fiziksel temizlik değil, enerjisel anlamda da çok güzel temizlik sağlıyor. Su o yüzden çok kıymetli. Rüzgar yine bir hava akımı alan bir yerde. Kollarınızı açarak bir süre arındığınızı düşünerek rüzgar banyosu yine yapılıyor, yogik kültürde var. Ateşle arınma. Tütsü kullanabilirsiniz burada. Yine negatif enerjiyi dönüştürmek anlamında kullanılan tütsüler defne olabilir. Üzerlik çok kullanılıyor ve adaçayı. Bu üçünü, dumanını sizdeki bu enerjiyi dönüştürmek, arındırmak anlamıyla kullanabilirsiniz. Şimdi nazarın bu enerji boyutu var. Gerçekten gözden çıkıyor ve sizin enerjiniz düşük bir enerji. Eğer sizin de enerjiniz düşükse veya kalkanınız güçlü değilse, auranız güçlü değilse, delikler varsa oradan içeri girip sizi etkileyebiliyor. Bu anlamda hem güçlendirme hem arındırma çalışmaları sizi koruyacak. Bu ilk boyut. Şimdi geldik benim bu videoyu gerçekten asıl çekme nedenime. İkinci kısım yine inanışlar aslında biraz. İlk kısım tamam ama ikincisi bence şu anda daha önemli ve ben aslında bunu konuşmak istiyordum. Çok sevdiğim arkadaşlarım var. Benim gerçekten sevdiğini düşündüğüm, iyi niyetli yaklaştıklarını düşündüğüm ve kesinlikle iyi niyetliler. Onda hiç sorun yok. Telefonla konuşuyoruz veya yüz yüze buluşuyoruz, konuşuyoruz. Nasıl gidiyor işlerin diyorlar veya nasılsın diyorlar. Herhangi bir şey olabilir bu, her şey. Genel bir soru soruluyor ve cevap veriyorum. Gerçekten iyiyse, evet çok güzel gidiyor. Mesela stüdyoyu düşünüyorum. Evet, stüdyoda çok fazla öğrencimiz var. Dersleri tam kapasite işliyoruz. Çok güzel gidiyor işlerimiz. Sürekli derse gidiyorum. Çok öğrencim var diyorum. İşimle ilgili örnek verdim.
Ve çok iyi niyetli olduğuna inandığım, yüzde yüz inandığım arkadaşım sus sus söyleme nazar değer, tamam tamam söyleme. Yani iyi bir şey söylemek bile bizim kültürümüzde de yine çok yer etmiş. Nazar değer. İşte ben bunun iyi olduğunu söylersem nazar değer. İşte ben yapacağım işi söylersem nazar değer, bozulur. Şimdi bunu aslında konuşmak istiyorum. Bakın, dünya baktığımızda fiziksel anlamda belki bir tane dünya var diyeceğiz. Ama aslında insan sayısı kadar dünya var. Neden? Çünkü her insan kendi zihninde bir dünya yaratıyor ve onun dünyasını yaşıyor. Zihninin yansıması aslında hepimizin yaşadığı dünya. Dolayısıyla insan sayısı kadar, zihin sayısı kadar dünya var. O yüzden işte birine güzel gelen diğerine çirkin gelebiliyor. Birine sevdiğini diğeri sevmeyebiliyor. Çünkü kendi zihnimizin yansımasını aslında deneyimliyoruz hepimiz. Bu açıdaki nazar da aslında böyle. Yani siz buna inanıyorsanız, ben şimdi iyi bir şey söylediğim zaman bana kesin nazar değer, bu kesin bozulur. İnancınız varsa evet, bu böyle oluyor. Çünkü buna inanıyorsunuz. Yani aslında çekim yasasıyla yine alakalı, ona da ilişkili, kuantum fiziğiyle yine çok ilişkili. Siz evrene gönderiyorsunuz. Size dönüp o yansıyor. Dolayısıyla siz, ben şimdi bunu anlattım ya, iyi olduğunu söyledim ya, şimdi kesin nazar değer diyorsanız, iyi bir şey paylaştığınızda size dönüyor. Bozuluyor çünkü siz ona inanıyorsunuz. Dolayısıyla ben iyi bir şey paylaşmak istediğim zaman e, onun enerjisinin çoğaldığını düşünüyorum. Ben ona inanmıyorum. Bir de şunu unutmayın. Neye inanıyorsanız onu var edersiniz. Çünkü bu sizin dünyanız, sizin yaşamınız ve bilinçaltınız, zihniniz. Dediğim gibi bir yansımayla onu gerçek kılıyor. Dünyayı kendi zihnimizin yansıması deneyimlediğimiz için bilinçaltı kodlamalarımız bu yüzden çok önemli. Bu yüzden zaten olumlamalar söylüyoruz. Bilinçaltı kodlamalarımızı dönüştürmeye çalışıyoruz seanslarımızda biz de. Ben de nefes terapilerimde bunu yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla burada böyle bir inancınız varsa, ben şimdi iyi bir şey paylaşıyorum, iyi bir şey yaşıyorum, işte Instagram'da paylaştım veya anlattım, benim işlerim çok iyi gidiyor dedim. Ve ben çok sağlıklıyım dedim, çok mutluyum dedim. Şimdi ben bunu söyledim ya, kesin bir şey olacak dediğim an bir şey oluyor. Çünkü buna inanıyorum. Evrene böyle mesaj gönderiyorum. Dolayısıyla e, sevgili arkadaşlarıma buradan <laughs> sesleniyorum. Ben iyi bir şey söylediğim zaman, ki siz soruyorsunuz zaten, sormadan da anlatmam. Soruyorsunuz, e, nasıl gidiyor işlerin veya nasılsın diyorsunuz, yaşamın nasıl diyorsunuz. Ve ben iyi gidiyorsa ve bunu paylaşıyorum. Ve paylaştığım için bunun çoğaldığını düşünüyorum. Olumlamalar gibi. Neden olumlamalar söylüyoruz? Ben iyiyim, ben mutluyum, ben parayım, ben para beni seviyor, ben parayı seviyorum. Bu tarz olumlamalar var ya, çok kullanıyoruz. Neden söylüyoruz? Çünkü işte enerjisini arttırmak için zihni de buna inandırmış oluyoruz. Çünkü yaşamımız zihnin bir yansıması, işte zihni de buna inandırıyoruz. Bilinçaltı kodlamalarımızı dönüştürmeye çalışıyoruz.
Kendimizi inandırıyoruz. Evrene böyle bir enerji gönderiyoruz ki böylesi dönsün. E, aynı şey. Dolayısıyla ben e, bunu olumlamayla bile gerçekten bunu yaşıyorsam, bunu aktarıyorsam işte evrene bunu gönderiyorum. Ben şu anda çok mutluyum, ben çok sağlıklıyım. Dolayısıyla bana bu kat kat geri dönecek. Dolayısıyla birine iyi bir şey söylüyorsak bence bunun size kat kat iyi olarak geri döneceğini bilmenizi istiyorum. Aynı şekilde şikayet etme de aynı. Sürekli şikayet ediyorsanız bende o yok, bende bu yok. Aynı şekilde size geri dönecek. Dolayısıyla birisi iyi misin diye sorduğunda kötüyüm demek evrene o kötü enerjisi gönderiyor. Ben o yüzden de iyi bir şey yaşıyorsam eğer, yaşamımda bir şeyler yolunda gidiyorsa bunları paylaşmaktan, anlatmaktan hiç çekinmiyorum, hiç gocunmuyorum, çok da mutlu oluyorum. Biliyorum ki ben bunu söyledikçe, ben bunu zikrettikçe kat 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 gidecek ve bana dönecek. Lütfen siz de kendinizi enerjisel anlamda koruma altına alın, arınmayı unutmayın ve nazarla ilgili bu zihin dönüşümünü yapın. İyi bir şeyler söylemekten yaşıyorsanız eğer, yaşamıyorsanız da aslında çekim yasasında da söyleyin, dillendirin diyoruz ya, kendiniz içinizde en azından, çünkü diğer türlü yalan söylemek oluyor. Dillendirin, kat kat size bu enerji geri dönecektir. Sevgiyle kalın.